Bu mahallede ne olup bittiğini hepiniz biliyorsunuz. Bildiğinizi bizden saklamayın ya. İsmail'i kimin dövdüğünü söyleyin hadi.
Bilmiyorum komiserim.
Ben gördüm de anlamadım. Hepsinin kafasında maske vardı.
Tamam tamam.
Mesut bunlar burada konuşmazlar. Yani alalım merkeze. Nasıl olsa üç gün gözaltı hakkımız var.
Aynen aynen. Aynen boşa konuşmayalım. Bunlar yetmiş iki saat nezarethanede kalsın, akılları başlarına gelir.
Yani.
Üç gün mü?
Ha.
Komiserim bizim suçumuz ne? Biz bir şey yapmadık ki.
Yani suçluyu korumak da suç. Anladın değil mi? Hadi, hadi Mesut hadi.
Arda bunları toplayın, toplayın hadi hadi.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Üç gün. Üç gün. Kocaman bir üç gün. Yürü yürü yürü.
Hadi, hadi.
Hadi abi. Hadi abi hadi. Gençleri çete kurmuş.
Mahallede birçok suça karıştıkları söyleniyor. Aralarında sabıkası olanlar da var.
En baştan alacaktık bunları aslında.
Yani geç kalmadık ki. Şimdi alırız.
Mekan burası.
Polis! Kalk ayağa!
Beyler zorluk çıkartmıyorsunuz hadi.
Geç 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 geç. Geç şöyle.
Bir mevzu mu var komiserim, hayırdır?
İzzet sen misin lan?
Emre bir arayın etrafı.
Anlaşıldı.
Benim de. Neyi arıyorsunuz söyleyin verelim hemen.
Toplamışsın çoluğu çocuğu yanına. Çetecilik mi oynuyorsun lan? Ha? Geç lan sen şuraya.
Gel böyle gel.
Geç.
Arkadaşlık ne zamandan beri çetecilik oldu ya?
Gel.
Bir araya gelip bir adamın dükkanını basıyorsanız, üstüne de adamı dövüyorsanız o zaman işte arkadaşlık değil bu iş çetecilik oluyor.
Bizim bir alakamız yok.
Abi sopayı buldum.
Bu ne lan? Bu ne? Ha? Sopaya vişne suyu mu döktünüz ha? Ne yaptınız?
Boya yaptık komiserim.
Ha.
Karıştırmak için kullandık.
<laughs> Tamam yürü yürü yürü.
Bir de bizi aptal yerine mi koyuyorsun?
Gel lan şunu. Hadi hadi. Yürü lan yürü.
Hadi bakalım hadi.
Geç şöyle yürü.
Boya sürmüş de.
Yürüyün.
Geç.
Devam et.
Boya sürmüş de bilmem neymiş. Salak herif.